Evet arkadaşlar, ben annemi korkutacağım. Anne gel.
Ne oldu? Ya ne yapıyorsun? Yağız yeter, çok şeker yedim. Verir misin o şekeri? İkram sen yedin mi?
Yedi.
O zaman bu şeker benim.
Bir şeker yiyorum.
Hani yap bakalım nasıl cacık bir şey. Öttür. Olmadı bir daha. Vay çok güzel, bayıldım. Hırsız var.
Hayır, ben hırsız değilim.
Seni polise söyleyeceğim.
Hayır, ben hırsız değilim.
Niye İkranur'un bisikletini elliyorsun?
Çünkü, çünkü ben hırsız değilim.
Ama bu İkranur'un bisikleti. Elleyemezsin.
Elleyerim ben.
<laughs>
Kardeş. Bu kadar.
İkranur nerede acaba? Sen oruçlu değil misin İkran, dondurma yiyorsun?
Çocuklu değilim.
Nasıl oruçlu değilim? Oruçluyum dedin ya az önce.
<laughs>
Kim topi topi istiyor?
Ben
Ay İkranur'a kalmadı. İkranur'a da verin. İkranur'a da verin.